Sığınmacı propagandası ile ilgili Veryansın da bir şeyler söylemiş abi. Bu söylediğimiz sadece bu kadar değilmiş. Erdem Atay yazmış bunu. Birlikte yaşamak başlıklı sayfada öğrenciler yaşadığınız yerde başka ülkeden göç etmiş kişiler var mı araştırıp edindiğiniz bilgileri arkadaşımızla paylaşalım. Örneklerde adım Firuz, ailem Afganistan'a göç ederek Türkiye'ye yerleşmiş. Şu anda Tokat'ta yaşıyoruz. Türkiye'de doğduğum için Türkçe konuşabiliyorum. Bir sürü bir sürü var böyle. Dünyada milyonlarca insan ülkelerindeki iç karışıklıklardan uzaklaşarak başka ülkede mülteci olarak yaşamlarını sürdürmektedir. Mültecilerin yaşam koşullarını, kültürel değerlerini, göç ettikleri ülkedeki vatandaşlarla ilişkilerini sosyoloji bilimi sayesinde öğreniriz. Böylece ön yargılarımızdan kurtularak onlara karşı daha anlayışlı olabiliriz. Türkiye'nin komşularında Suriye tanıtılıyor. Şöyle yazmışlar. Devletimiz Suriye'de yaşanan karışıklık ortamından ülkemize sığınan mültecilere kucak açmıştır. Ülkemiz onların sağlık, eğitim, beslenme ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını gidermeye çalışmaktadır. yedinci sınıf sosyal bilimler başlık biz konuksever bir milletiz deyip ondan sonra gene propaganda yapmışlar. Ders konusu antidemokratik uygulamalar. Savaş nedeniyle vatanından edilen ve bir mülteci kampında yaşamına devam eden çocukların bu süreçte karşı karşıya kaldıkları insan hakları ihlalleri. Bir sürü böyle bunun, bunun gibi şeyler yazmışlar abi. Ders kitaplarına bunları koymuşlar abi. Bunu çok net hatırlıyorum. Şimdi böyle böyle işte sığınmacı krizine ve bu on üç milyon sığınmacının bizim ülkemize yığılmasına ve Avrupa'nın para verip para vererek bu sığınmacıları kendi ülkenize tutun demesine ve o parayı alıp bu sığınmacıları da kendilerine oy olarak kullanıp bu sığınmacıları burada tutmalarına. Bunların hepsini gördükten sonra abi bir de yani bunlara baktıktan sonra gerçekten bu iktidarı kaybedecekti. Harbiden kaybedecekti abi. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü şimdi şey diyecekler. Bak milletin iradesi. Milletin iradesi öyle dedi. Bu oyun çileli, bana zarlar hileli abi. İnsanlar bunlardan bıkmış durumda. Bu olaylardan bıkmış durumda. Bu olaylar değişsin istiyorlar. Ekonomi değişsin istiyor. Düzelsin istiyorlar. Birçok şeyden bıkmış durumdalar. Son raddeye geliyor. Son radde geldikten sonra muhalefet bunları kurtarıyor. Çıldırırsın abi. Salih Karasu, Erdem Ato'ya selam olsun. Aynen abi. Gerçekten çıldırırsın abi. Ve böyle gerçekten insanın böyle her şeyi bırakası gelmiyor mu? Her şeyi bırakası geliyor. Bunları anlatmaya çalıştık, linçlendik. Nasıl oluyor bu iş? Bu nasıl bir demokrasi? Bu nasıl bir demokrasi abi? Bana birisi anlatsın bunu ya. Milletin iradesi kim? Hacivat Karagöz oyunu. Milletin iradesi mi oluyormuş abi bu? Yani şimdi millete sorsak, referandum yapılsa, referandum yapılsa sığınmacılar kalsın mı çıkacak? Öyle mi diyorsunuz? Milletin iradesi bu mu? Nasıl bir alt takke verküle oyundur?
Çoğunluk Türkiye'nin yüzde elliden fazlası bu gidişat değişsin istedi. Bunu ilk turda da gördük. Ve o ilk turda kırk dokuz buçukta kaldılar ama o kırk dokuz buçuk elli buçuk aslında o bile değil. Daha önce de söyledik. Çok fazla kişi aslında. O kırk dokuz buçuk bile değil aslında. Ondan daha az. Yani ben Erdoğan'dan memnunum. Bu gidişat böyle devam etsin, değişmesin diyenler o kırk dokuz buçuktan bile daha az. Çok daha az büyük ihtimalle. Bu gidişat değişsin diyen insanlar çoğunlukta, değil mi? Bu gidişat değişsin diyen insanlar çoğunlukta. A K P'nin oyu olmuş yüzde otuz beş. Sonra muhalefet gerçek anlamda seçilebilecek herkesin kafasını ezdi. Kılıçdaroğlu dedi ki halkım isterse aday olurum. Herkes dedi ki aday olma, olma, aday olma. Sen kazanacak adam değilsin. Herkes dedi ki aday olma. Bu önce aday oldu. Ondan sonra oktroller başladı. Biz aday olduk, başkası aday olmasın bomba patlatırlar demeye. İYİ Parti'yi, Akşener'i pasifize etmek için gerekirse gitti milletvekillikleri hediye etti. Aktif olarak çalıştılar. Bunlar şey değil, basiretsiz, beceriksiz adamlar değil. Aktif olarak çalıştılar. Ne kadar muhalefet varsa sikti attı. Geriye sadece kendisi çıktı. Sonra gitti dedi ki kalp yapacağız, Piro, Miro bilmem ne, işte Demirtaş'ı salacağız. Buna destek veren H D P, Öcalan'ı salacağız. Salak salak şeyler söylediler. İnsanlar nefret etmesine rağmen, insanlar bu gidişat değişsin demesine rağmen gene Erdoğan kazandı. Bunu başardılar. Çok ciddi söylüyorum, iki bin yirmi sekizde Piro ya da Piro'nun takımından, tayfasından başkası da olabilir. Özgür Özel, bilmem ne, Sezgin Tanrıkulu, Canan Kaftancıoğlu. Bunlar C H P'de kalsınlar eğer kalırlarsa. Aday olsunlar. Hala da bana çıkıp da insanlar ama abi bak şimdi Kılıçlar gelirse onu yollamamız kolay. Öyle mi? Kılıçlar gelirse onu yollamamız kolay mı? Yollayabildim mi? Yok, kolay mı? Kılıçları yollamamız kolay. Herkes diyordu bunu. Bunu herkes diyordu. Abi Kılıçlar gelsin onu yollaması kolay yani. <laughs> Kolay mı? Yollayabildik mi? Seçim bitti, adam duruyor. Bir daha böyle bir şey olursa, yani biz organize olamazsak olur. Biz organize olamazsak olur. Bunlarla aktif mücadele etmek zorundayız. Şu rezaleti, şu rezaleti yaşadık. beş sene sonra ne olacak bilmiyoruz. Ha büyük ihtimalle çıkar, çıkıp şey diyecekler. Bunu da göreceksiniz arkadaşlar. iki bin yirmi sekiz son seçim. Son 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 seçim. Artık tartışmayalım. iki bin yirmi sekiz son seçim. Artık tartışmayalım. Sol gericiler ne derse kabul edelim. Eğer böyle bir şey olsun. Eğer çıkıp Kılıçdaroğlu ya da onun gibi birisi Pirom dedem bilmem ne. Bu son seçim salak salak hala da aynı sekizinci kere aynı numarayı yesinler. Ne yaparım biliyor musunuz? Ya, sizin yapacağınız işi sikeyim derim. Kapatırım abi yayınmayın. Ne varsa. Bu konuyla ilgili yayınmayın. Hiç konuşmam yok farz ederim. Tamam mı? Gider penguen oynatırım. Giderim ne kadar param varsa bahis sitesinde hepsinde Kılıçlar'ın kaybedeceğine basarım. Veya o tayfanın kaybedeceğine basarım. Kaybederler, ondan sonra çatır çatır yerim parasını. Daha gelmeden yollayamadık.
Bünyamin Durak, C Halk Partisi ve Millet İttifakı ama halkı dinlemiyoruz demiş. Ekonomi daha kötü. Daha kötü olacak zaten. Daha kötü olacak zaten. Ve tam tahmin ettiğimiz şeyi söyler. Tam. yüzde kırk sekiz başarı. Aynen öyle. Peki şimdi tekrar size şunu sorayım. Size tekrar şunu sorayım arkadaşlar. Şimdi söylediğiniz, istediğiniz her şeyi yaptık. Son seçim, mon seçim, yok kafamızı kesecekler. Bakalım kafayı kesecekler mi, kafamızı kesecekler mi? Büyük ihtimal şey olacak. Onda haklı çıkmak için böyle bir yurtta birbirinin kafasını kesecek veya birbirine öyle bir şey söyleyecek. O haberi bize yollayacaklar. Bak kafaları kesecek demişlerdik. Bak kestiler falan diyecekler. Memlekette herkes herkesin kafasını kesip duruyor zaten. Sokak kedisi gibi Kemal'den çok Kemalcilerin gelen zamlara oh diye tweet atmalarına ne diyorsun? O sırttan sıfı, sıfatı delirtiyor. yedi yüz milyon cukkalamak iyiydi. Atatürk iyi bir araç demiş. on beş milyon vatandaş, sığınmacıyı vatandaş yapıp oy kullandırırlar. O da güzel bir bahane oldu. O da güzel bir bahane oldu abi. O da güzel bir bahane oldu. Sığınmacılar oy kullandı diye kaybettik. Oy çaldılar diye kaybettik. Sığınmacılar oy kullandı diye kaybettik. Bizi eleştirdiler, o yüzden kaybettik. Bir tek biz basiretsiz demiyorlar. Bir tek suçlu kendileri değil abi. Tek suçlu kendileri değil. Ümit Özdağ uyardı, dinleseydi o zaman. Ve buradayız abi. A K P beş yüz T L vermiş köylerine o yüzden. Sığınmacıları da söylüyorlar ama. Piro demiyor da sığınmacıları söylüyorlar. K K dün dedi ki Anadolu T R T izliyor, o yüzden kaybettik. Bünyamin Durak. Ha o bak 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 şunu söyleyecektim. Şunu söyleyecektim abi. Bütün bunları söylediler, tamam mı? İttirdiler kaktırdılar, yüzde kırk sekizde bıraktılar. Ondan sonra dediler ki travma yaşattık. Ondan sonra dediler ki yüzde kırk sekiz çok iyi. Herkes benim gibi saçma sapan konuşuyorsun, size oy vereni sikeyim de, deselerdi. Ki ben ciddi ciddi Ümit Özdağ anlaşmasaydı ve protokol imzalamasaydı ben vermeyecektim gene. Ben vermeyecektim. Yalandan verdim desem kim bilecek? Gelip kontrol mü edeceksiniz? Kontrol mü edeceksiniz? Yalandan verdim diye verirdim abi. Veya işte açıklamayacağım derdim. Öyle derdim. Ciddiyim. Açıklamayacağım derdim. Son kararımı açıklamayacağım derdim. Ne yapacaklar abi? İnsanlar gelip kontrol mü edecek? Eğer Ümit Özdağ'la anlaşmasalardı vermeyecektim. Şunu düşünelim sadece arkadaşlar. Bu hali mi daha iyi? yüzde kırk sekizi yüzde elli iki. Yoksa sizin yapacağınız işi sikeyim deyip yüzde onda bırakmak mı daha iyiydi? Ve ciddi ciddi son atağı yapmasaydı benim gibi gitmeyecek çok fazla insan vardı. Son bir atak yaptı ya, işte Suriyeliler gidecek. O Ümit Özdağ'la anlaştı. Terörle etkin mücadele vesaire. Bunları söyledi ya. Oradan biraz yırttı. Bir tık yırttı yani. Onu da yapmasaydı hala daha şey diyorlardı ya bunlar. Sandıklara gideceğiz. Çiğdem Mater, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş. Bunlar için sandığa gidiyor. Bunu demeye devam etseler. Çünkü birinci turdan sonra bunu dediler şeyler. Halk T V'deki o reis var ya. Nasılsınız fakirler? Fakir o reis. Bu şekilde propaganda yapmaya devam etselerdi ben gitmeyecektim. yüzde kırk sekiz mi daha iyiydi, yüzde onda kalmaları mı daha iyiydi? Çünkü bastırdılar, kırk sekize çıktılar. Şimdi diyorlar ki biz gene aslında başarılıyız.
Neredeyse kazanacaktık. Neredeyse kazanacaktık. Ah be. Çünkü o zaman şey diyemeyeceklerdi. İşte bak sığınmacılar kullandı o yüzden kay- kaybettik. Onu diyemeyecek. Ya da işte oyları çaldılar. on milyon oy çaldılar mesela. Ya da eleştirdiler o yüzden kaybettik. elli dokuz alacaktık on aldık. Onu diyemezler ama şimdi derler. Keşke onda bıraksaydık belki o zaman bahaneleri kalmaz çekip giderlerdi. Evet. Adamlar da akıllı. Kılıçlar ya da işte Kılıçları kim yönlendiriyorsa onlar da akıllı. Bak, baktılar götleri tutuştu hemen Ümit Özdağ'ı aldılar yanlarına. Milliyetçilerin oylarını almak için. Şimdi bu içerik ne derlerse desinler önemli değil. Şu an Ümit Özdağ da destek olmaz artık onlara. Hele ki yerel seçimlerde zaten ittifak diye bir şey yok. Yerel seçimlerde zaten ittifak diye bir şey yok abi. Şu anda içeriğinizi değiştirirseniz ben şeylerden değilim bak. İstifa et, istifa et diye bağıranlardan değilim. Ben onlardan değilim. Bana ne? C H P'ye kayıtlı olan üyeler düşünsün onu. C H P'nin üyeleri düşünsün. Ben C H P'nin üyesi değilim. Eğer ki Atatürkçü aday insanlar kalmazsa, C H P tekrar Atatürkçüye gelmezse, C H P içindeki bölücüleri kovmazsa C H P diye bir parti yok artık. Hiçbir şekilde yok. Ne olur? Dünya yansa da yok. Dünya yansa da yok yani. Bunu diyebilmemiz lazım abi. Size bir bardak su yok diyebilmemiz lazım abi. Sen Yüksel Taşkın gibi adamı meclise mi soktun? Sen Sadullah Ergin'i meclise mi soktun? Sen bunun gibi bir sürü insanı meclise mi soktun? Sana yağmurlu havada su yok bundan sonra diyebilmemiz lazım. İstanbul G G bence. Ben e, aralarında ciddi anlaşma olabileceğini düşünüyorum ya. İzmir'i direkt salıyorlar ya çünkü. İzmir'in bir ton sorunu var. Neden o sorunların üstüne gitmiyorlar? Arada birkaç kere ben şeyi hatırlıyorum. Böyle işte sarışın marışın bayan falan çıkarmıştı A K P. Sarışın modern görünümlü falan mo- bayan çıkarmıştı abi A K P. Ama sırf onunla bitmiyor ki iş. Bir sürü sorunu var İzmir'in. Bunun üstüne yürüsene. Bu neden önemli biliyor musunuz? En azından bizim hiçbir şey olmasa bile bizim buradaki yönetim tutuşur. Tutuşur lan der, evet doğru gerçekten bu sorunlarımız var. Biz bunları bir yapalım bari. Kafaya koysunlar bak. Kafaya koysunlar şu sorunları bahsetsinler artık. İzmir'de kaybederlerse yalnız İstanbul, Ankara'yı kaybetmeye geçtim. Diğer şehirleri kaybetmeye geçtim de İzmir'i kaybederlerse dediğim gibi ben eğer değişmezse, içeriği değişmezse, C H P'nin içeriği değişmezse kesinlikle vermeyeceğim. Bir de şu çok önemli arkadaşlar. Bunu da tekrardan bahsedeceğim. Yerel seçimlerden önce de bundan uzun uzun bahsederim zaten. Protesto yapıyorsak eğer, yani A K P'ye zaten oy vermeyeceğiz. Veya isteyen verebilir bilmiyorum. C H P'ye oy vermeyeceğiz. A K P'ye oy vermeyeceğiz. Hiç gitmemek, hiç gitmezsek eğer, hiç oy vermezsek o protestomuzu yansıtamayız. Ayrı bir partiye vermek lazım. Yani bu ikisi hariç başka bir partiye. Bu ikisi hariç hangisini düşünüyorsanız. Mesela oyu yüksek olan üçüncü bir parti olabilir. Veya benim gibi sadece bakıp canının istediği partiye. Ama oy vermeniz lazım. Bu ikisi hariç başka bir yere oy vermeniz lazım yani. Vermezsen o zaman senin proteston yansımaz. Vermediğin oyun yüzdesi yok çünkü. Oy vermediğin zaman onun yüzdesi yok. Taha belediyelerde kime basacak? Oo, o zamana kadar ne kadar çok şey değişir abi. Bakarsın C H P'nin içi değişir. Her şey olabilir yani. Sabahattin Ünlü oy vermeyince sandığa gitmeyen üşengeç seçmen olarak algılanabilir. Hayır, ondan değil.
Oy vermediğin zaman yüzdeye yansımıyor. O yüzde hesabını anladınız değil mi abi? Yani atıyorum şu an yüzde on diyelim ki protesto edecek seçmen. Tamam mı? Ulan sizin hiçbirinizin hayrı yok falan. Veya C H P'ye hayrınız yok falan. İşte atıyorum yüzde yirmi beş C H P, yüzde otuz beş A K P, yüzde otuz da geri kalanlar. Bu yüzde on seçime gitmezse geri kalan bu üç grup bu insanların seçime gitmediği veya protestosunu hissetmez. Çünkü o yüzdeye yansımaz yani. Ama bunlar başka bir partiye, mesela şu geri kalan yüzde otuzun içinde bir partiye verirlerse o zaman diğer tarafın yüzdesi azalır. O yüzden diyorum ben. Daha C H P değişme, değişmez bence, ancak K K'ya bir şey olacak. K K'ya bir şey olursa ikinci nesil K K'lar gelir demiş. Bence adaylığı olacaksa ve tekrar başa geçecekse, istifa etmeyecekse istifa etmesin abi. Şey daha kötü biliyor musunuz? Çünkü onu da görürsünüz bak. Bak onu da görürsünüz. Bizim insanımız nedense çok çabuk kandırılıyor. Hadi hadi tamam istifa ettim falan deyip böyle kendi kafasında başka birisi gelecek. Hiçbir şey değişmeyecek ki. Hiçbir şey değişmeyecek. Sanki o adam farklı birisiymiş gibi. O da kötü. Kendi kafasında birini getirirse hiçbir şey değişmez ki. Aynı zihniyette birini getirirse yani. Aynı zihniyette biri geleceğini. Çünkü bir beş senede on, onunla şey yaparız, idare ederiz. Biraz da onunla hayal kurarız. Devam hayal kurmaya. O olacaksa bırak kendi kalsın. Kendi kalırsa insanlar protesto eder en azından.